Meningokok aşılarının uzun vadede bebeklerimiz ve çocuklarımız için olumsuz bir etkisi olmasını kesinlikle beklemiyoruz. Meningokok aşılarının içinde meningokok bakterisinin bazı parçaları bulunuyor. Bu parçalarla karşılaşan bağışıklık sistemimiz bu bakteriyi tanıyor ve ona karşı bir hafıza geliştiriyor. Aşı yapıldıktan sonra biz çoğunlukla aşının yapıldığı bölgede kızarıklık, şişlik, ağrı veya ateş gibi olumsuz etkiler görmeyi bekliyoruz ama bunlar bizi asla endişelendirmeyen ve çok kısa sürede kaybolan etkiler. Ama uzun vadede aşının olumsuz bir etkisi olmasını beklemiyoruz. Uzun vadede bilakis bizim çocuklarımız için koruyucu bir hafıza kalacaktır. Onun dışında meningokok aşılarının içinde çocuklarımız için zararlı olabilecek herhangi bir madde, molekül bulunmamaktadır.